Akşamlar diliyoruz. Voleybolun gündemini konuşacağız. Tabii ki gündemimiz e, maçlar, karşılaşmalar. Aynı zamanda da e, Avrupa'da da heyecan devam ediyor. Violet ablamız hazır. Abla hoş geldin, iyi akşamlar diliyorum.
Hoş bulduk Zadik'ciğim, nasılsın?
İyi abla, soğuklar e, biraz bastırdı. Şimdi ılıdı biraz hava, yağmura döndü. Ama soğuk devam ediyor. Kendimizi koruyoruz. E, en iyi şekilde ayakta kalmaya çalışıyoruz. Maçları takip ediyoruz abla. Dün e, zirveyi yakından ilgilendiren mücadelede Vakıfbank, Fenerbahçe, Burhan Felek'te karşı karşıya geldiler. Açıkçası mücadele, e, denk geçen bir maç bekliyordum. Ama Vakıfbank buna müsaade etmedi. İkinci set dışında Fenerbahçe beklerini veremedi. Vargas dışında ayakta kalan bir oyuncu çok göremedik. Takım oyunu daha iyi yansıtan, iyi servis atan e, ve Haab önderliğinde e, dört oyuncunun çift haneye katkı sağladığı Vakıfbank üç sıfır kazandı ve normal sezonunu lider tamamlamayı garantiledi. Nasıl bir maç bekliyordun? Neler oldu? Sözü sana bırakayım.
Ben de daha çekişmeli maç bekliyordum ama sonradan şöyle bir şey düşündüm. Yani birinci sette Fenerbahçe çok servis kaçırdı. Zaten ondan sonra yakalaması biraz güçleşti. Biraz yakalar gibi oldu ama Vakıfbank'ın üstünlüğü, Fenerbahçe oyuna giremedi. İyi manşet gelmedi. Hatta son sette Eda'nın bir kısa top vurması var yani. Oradan anlayalım ki ortaları hiç kullanamadılar. Ee, ben şöyle düşünüyorum, bu birazcık dikkatini çektiyse Maya'yı tribünde oturttu bu, bu sefer Guidetti.
Evet.
Sanki Şampiyonlar Ligi'ne bir hazırlık var. Çünkü maç ne olursa olsun pek neticede yani sıralama değişmeyecekti.
Zirve değişmeyecekti yani bir gözdağı dışında zirve değişmeyecekti.
Evet.
Çünkü averaj farkı da çok ciddi vardı. Bu aklıma gelen ilk e, ihtimaldi senin gibi abi.
Aynen.
Ben de öyle düşündüm.
Ve artı benim bir tek burada beni memnun eden olay her iki takımdan da genç Türk oyuncuların oynaması. E, skor ne olursa olsun e, Fenerbahçe'de Beliz, İpar, Cansu gibi oyuncuları oyuna aldı. Zaten yabancıları dışarı aldı son sette. Bir iddia olmadığını belirtmek istedi.
Evet.
Bana göre tamamıyla Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmışlar ve Guidetti de Cansu'yu devamlı oynatması, Maya'nın olmaması, bu da ben, yani ben bu şekil gördüm.
Evet.
Ee, genç oyuncuların sahada olması benim hoşuma gitti açıkçası yani. Çünkü onlar fazla bir e, imkan tanınamıyor şimdi bu zirve maçlarında. E, normalde güzel bir maç değildi yani. Fenerbahçe Vakıf daha bir çekişmeli bekliyordum ama bu bu türlü kullanmayı uygun gördüler herhalde haklı olarak. Çünkü çok yakın artık şeyler. yirmi üç Şubat'ta Fenerbahçe'nin, yirmi beşte Vakıf'tı. Eczacı'nın maçları var.
Evet.
Şampiyonlar Ligi. Bu sefer Allah'tan bir araya gelmedi Türk takımları. Biraz daha yukarıda beraber olacağız herhalde.
Umarız öyle olur.
Sanıyorum ki evet, e, İtalya'da eşleştiler. İtalyan takımları eşleştiler.
Bakalım, heyecanlı bir hafta, önümüzdeki hafta bekliyoruz yani.
Evet, orada heyecan devam ediyor. Abla, sıralama belli oldu. E, ligde e, hafta sonu ve dün oynanan maç sonunda hem ilk dört belli oldu.
Evet.
İlk sekiz belli oldu. beş sekiz arası takımlar da belli oldu. Ve lige veda eden takımlar da netleşti. E, bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi e, Avrupa sonrası ligde e, şampiyonluk grubu, Avrupa grubu kıyasıya bir mücadele olacak. Herkes yerini şöyle bir aldı e, bu bağlamda. Galatasaray ilk dördün dışında kaldı.
Haftanın, haftanın, haftanın sürpriz maçı P T T'nin Galatasaray'ı üç sıfır yenmesiydi diye düşünüyorum.
Ki o zaten Galatasaray'ı tamamen ilk dördün dışına attı.
Evet, yani P T T'yi çok ben şöyle beğendim.
Türk Hava Yolları burada.
Çok hareketli, genç bir takım. Daha hani e, dünya çapında oyuncularla olmamasına rağmen o hareketlilik, canlılıkla üç sıfır göz açtırmadılar Galatasaray'a yani. Koşaleva da yetmedi maalesef.
Evet.
E, bu bunlar hoş şeyler. Sürprizler benim hoşuma gidiyor. Bu alt, daha aşağıdaki takımların başa baş mücadele etmeleri, daha da genç oyunculardan oluşmaları e, güzeldi. Güzeldi. Yani Galatasaray adına kötü oldu belki ama hani bu çekişmeler hoşuma gidiyor.
Altıncı sırada kaldı Galatasaray. Normal sezonu altıncı sırada tamamlayacak.
Evet.
Tabii ilk dörtte bekleniyordu Galatasaray. E, Vakıfbank, Fenerbahçe ve Eczacıbaşı'nın ardından Galatasaray bekleniyordu ama dördüncü sırayı alan takım yılın sürpriz takımı Türk Hava Yolları oldu.
Türk Hava Yolları'nda da bir şanssızlık var galiba. Korona ile ilgili bir haberler alındı.
Bazı haberler geliyor kulüp için.
Bakalım evet, bakalım nasıl olacak o da. Ee, zor şartlar altında açıkçası. Herkes çok zor şartlar altında. Yani tam finallere gelirsin, playoff'lara gelirsin. Her şey olabilir yani. Ee, biz favori Vakıf'ı görebiliriz.
E, tabii
Ne bileyim, Fenerbahçe Vakıf deriz ama hiçbir şey belli olmayabilir. Bu koronadan dolayı.
e, senin evet, senin öngördüğümüz eşleşmeler e, muhtemelen gerçekleşecek. Vakıfbank Türk Hava Yolları, Fenerbahçe Eczacıbaşı muhtemel bir yarı final buluşması olacak. Tabii bu, bu buluşma Avrupa macerasından sonra gerçekleşecek.
Evet.
Takımların Avrupa'daki e, performansları, Avrupa'daki o trafik, yoğun maç trafiği zorlu geçecek. Yoğun diyorum bunu, çok maç yok ama e, sonuçta artık hatanın yer olmadığı üst düzey e, tecrübenin ve performansın konuşacağı maçlar oynanacak Avrupa'da.
Evet.
Hemen o bağlamda sözü sana bırakayım. E, bir ilk altıda en azından Türk takımları eşleşmedi.
Evet.
E, belki dört içerisinde üç takımımız olacak. Belki iki takımımız olacak.
İnşallah, ben bunu çok arzu ediyordum senelerdir yani. Hep böyle denk geliyoruz. Bu sefer İtalya'ya denk geldi bak kura çekiminde. İki İtalyan takımı çarpışacak ve bir tane Imoco'yla e, yani bir tanesi gidecek. Bu sefer biz şanslıyız. Bakalım nereye geleceğiz. O şimdiki maçlar çok önemli. Bu maçları başarırsak ki Vakıf e, Vakıf'ta bizim Ferhat'ın antrenör olduğu Polonya takımıyla oynuyor.
Çok önemli.
Çok hareketli bir takım.
E, Polonya'da biliyorsun voleybola çok önem veriyorlar. Bilmiyorum taraftar durumunu, taraftarlı taraftarsız ama e, başa baş oynayacaklarına inanıyorum. Vakıf tabii ki daha üstün gözükebilir. Ama o günkü konsantrasyon, o günkü hava çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, burada Vakıfbank'ı e, hani ne derler? Olağan dörtlü finalin takımı diye görüyoruz artık Vakıfbank buraları artık özümsedi, benimsedi.
Evet, evet,
E, kupanın da en büyük adaylarından biri. Kolay değil ama en büyük adaylarından biri. Eczacıbaşı e, genç e, yapılanma içerisinde bu sene ligde e, çok istediği gibi gitmedi. Üçüncü sırada tamamladılar normal sezonu. Ama onların içinde hedef görünen e, kritik maçlarda işte Vakıfbank'a karşı direnç gösteremedi. iki Şubat'ta karşı karşıya gelmişlerdi. sekiz Şubat'ta düzelteyim. E, yine klasik bir skor çıktı üç sıfır.
evet,
Fenerbahçe'ye ve Vakıfbank'a karşı Eczacıbaşı çok e, üstünlük kuramadı. E, mücadele edemedi. E, birçok maçta üç iki kaybetti. Bu da senin ifade ettiğin takımın gençleşmesi üzerinden bir olgu olabilir. Ama ne olursa olsun Avrupa seansı başkadır. Oradaki hava başkadır ve Eczacıbaşı kulüp olarak siz de yıllarca mücadele ettiniz.
evet.
Buraları özümsemiş bir kulüptür. E, Dünya Kupası, kupalar müzelerde duruyor zaten. Bir Eczacıbaşı'ndan geçmişini e, hatırlamasını bekliyorum açıkçası.
Ya bence de yani şimdi bu hem Avrupa e, maçları hem de e, e, yani playoff'ta da daha değişik bir Eczacıbaşı göreceğiz diye düşünüyorum ben. Çünkü e, bak gördüğün gibi mesela Hande'de bir yükselme var, bir moral gelmiş. E, Hande'den beklediğimizi görmeye başladık diyelim yani. Sanıyorum ki hem e, Avrupa'da hem e, şeyde daha düzgün bir Eczacıbaşı göreceğiz. Daha oturmuş bir Eczacıbaşı göreceğiz.
Oraya soracaktım ama sen cevabı erkenden verdin abla. Yani Eczacıbaşı'nın playoff'ta daha farklı bir karakter ortaya koy, koyabilir mi diye soracaktım. Sen umuyorsun ki e, takımın daha oturacağını Hande ile beraber diğer genç oyuncuların da e, katkılarıyla Eczacıbaşı'nın e, playoff'ta e, merakla bekleyeceğiz tabii. Yani Fenerbahçe Eczacıbaşı her zaman her skoru açık maçlar oynamıştır bu iki takım aralarında.
Evet. Evet. Şimdi diyorum hepsi, bütün bizim bu üç takımımız da tamamıyla e, Şampiyonlar Ligi'ne odaklandıkları için o ikinci etap gelecek playoff'lar. İnşallah diyorum bir e, üçü de finalde olur. Hepsi moralli geri gelirler. Çünkü bir tane karşı karşıya gelmiş olsaydık moraller bozuk lige döneceklerdi. Bu sefer biri yorgun, biri dinlenmiş pozisyonları olacaktı. Bakalım göreceğiz, zaman gösterecek.
Bakalım. E, tabii abla üç takımımız da umarız e, dörtlü finale kalır. E, üç takımımız da dörtlü finale kalacaksa yarı finalde eşleşmeleri de zaten imkansız. Bir,
Olacak ama hiç olmazsa bir iki üçü alırız diye düşünüyorum. Yani bu da güzel bir şey.
en azından o. Gerçi sen İtalyan takımını çok beğenmiştin. E, Imoco'yu yani sanki favori gibi algıladım.
Imoco'yu evet. Imoco yani hem Imoco, ben onun yani Imoco'yla e, Belli olmaz tabii, o günkü havaya bağlı. Vakıf sanki baş eder diye düşünüyorum.
Vakıfbank'ta tabii e, buraların her zaman hiç belli olmaz.
Öyle görüyorum ama hiç belli olmaz. Biliyorsun hiç ummadığımız bir yerde bir takılma olabilir. Çünkü herkesin gününe bağlı, e, konsantre olmasına bağlı, maç havasına bağlı. Bakalım göreceğiz. Yani Imoco şu anda bana göre Imoco ve Vakıf daha hatasız top oynuyorlar.
Daha hatasız oynuyorlar. E, heyecan devam edecek.
Evet.
Yakından takip edeceğiz. Hepsini konuşacağız. E, ben hemen müsaade edersen ablacığım e, şuradan e, nihai durumu da vereyim. E, Çanakkale Gençlik, İlbank, Beşiktaş ve Beylikdüzü lige veda eden dört takım oldu.
Evet.
Son oynanan karşılaşmalardan sonra bu dört takımımız lige veda ederken e, yine yanlış söylemeyeyim. Nilüfer Belediye, Galatasaray, Yeşilyurt ve Aydın Büyükşehir Belediye beş ve sekizi oluşturacaklar e, normal sezonda. Zaten ilk dördü ifade ettik. Vakıfbank, Fenerbahçe, Eczacıbaşı ve Türk Hava Yolları da ilk dördü oluştu. E, bu gördüğünüz tabloda lige veda eden dört takım, e, beş sekiz ve bir dört sürpriz gördüğünüz, sizi şaşırtan bir sıralama oldu mu?
Evet.
Yoksa beklenen bir durum muydu?
Bence beklenendi. Burada bir tek şaşırtan Galatasaray. Ee, yani çünkü o zannediyorum lige biraz kötü başladı da onun için toparlanamadı sonunda. Orada biraz kargaşa oldu. Hani Galatasaray her zaman ilk dörde giren bir takımdı. Onun dışında Türk Hava Yolları çok güzel top oynuyor. Yani onların da inşallah bu koronayla başları erken kurtulur dertleri. Yani dert, hakikaten dert. Çünkü e, karantinada olursa oyuncuyu nasıl formda tutabileceksin? Bunlar tabii dezavantaj. Hiçbir takımın başına gelmesini arzu etmiyorum ki gerekli güzel finalleri, playoff'ları seyredebilelim yani.
Heyecan artsın, güzel olsun, çekişme olsun. Ee, hani ekran başında çok salonlara gidemiyoruz.
Evet.
Ee, mümkün olduğu kadar aslında istiyoruz ama ya zamanımız olmuyor, ya denk gelmiyor. Ama ekranda da e, bu heyecanı izleyenler de gerçekten mücadele e, arttığında işte güzel servisler, güzel bloklar, güzel manşetler, güzel oyunlar, iyi çizilen oyunlar. Ben mesela şeye çok dikkat ediyorum abla. Mola sonrası, dün ikinci, dikkat ettiysen ikinci setin molasında on üç on Fenerbahçe öndeydi e, ikinci sette. Ama mola sonrası orada ne çizildi, ne konuşuldu? üç sıfır bir anda on üç on üçe getirdikten sonra da e, çok da güzel bir ikinci set oldu çekişmeli geçen. Ama orada işte molanın önemi, orada çizilen oyunlar, e, e, koçun anlat.
Moladan sonra hemen servis kaçırmalar, bunlar çok önemli.
Evet.
Zaten bak e, çok kritik yerlerde diyorum Fenerbahçe eğer baştan servis kaçırmasaydı, yani dört beş sayı servisten verdi, öyle ara birdenbire açılıverdi.
Önemli.
Servis kaçırmasaydı bu kadar açık fark olmayıp belki de başa baş gidecekti. Ondan sonra bir çöküntü geliyor.
Bir de dediğim gibi neticeyi değiştirecek bir şey yoktu. bir iki olacaklardı yine. Biraz onun rahatlığı da vardı. O kaliteyi göremedik. Servis çok önemli.
Ama şuna, şuna katılıyorsun herhalde abla. Yani on üç on önde molaya giden Fenerbahçe dönüşte seti kurtarsaydı, maçı bir bile getirseydi belki de bir maç havasına girecekti. Ne olursa olsun ezir, ezir rakibi, bir mesaj vermek.
Olabilir.
Ee, ama ben bilmiyorum, Vargas dışında çok da takım oyunu oynayamadı Fenerbahçe. Yani manşetlerde servis.
Şimdi Vargas dışında diyorsun çünkü manşet getiremedi. Manşet getirseydi ortaları kullanacaklardı.
Manşet.
Daha süratli top oynayacaktı. E, yüksek topa Vargas, Vargas işte yani. Gayet doğal.
Evet.
E, işi o yani Vargas'ın. Her topa vurmak.
Her topa vurmak.
Ve de bayağı bir kuvvetlenmiş yani.
yirmi sayı gibi de.
Çok sert ikisi de. Hatta çok sert. E, şeyde bayağı hani erkek ligi gibi diyebilirim sana. O kadar o sertlikte smaç vuruyorlar iki pasör çaprazı da.
Evet. Evet.
Bayağı bir kuvvetlenmişler.
Şimdi e, bayağı kuvvetlendiler.
Evet.
Artık lig stratejisi belli oldu. Takımlar kendi adına playoff'ta neler yapacaklarını bakacaklar ama üç takımımız Avrupa'da ilk altıda, e, amacımız üç takımımızı dörtlü finale göndermek. Umarız bu noktada bir hata yapmayız.
İnşallah.
Şans yanımızda olur. Takımlarımız gününde olur. E, vurduğumuz smaçlar, e, attığımız servisler yerine gider. Yüzü gülen biz oluruz ve dörtlü finale üç takım gönderip finali de bir Türk finalinden bir Türk şampiyon e, ülkemize gelir diye bekliyoruz abla. Ne diyelim?
İnşallah. Biliyorsun Vakıf şimdi Çemik Polonya ile oynuyor. Antrenörü de bizim Ferhat.
Evet, o da var.
Eski Guidetti'nin yardımcısı. Geçen gün onun bir röportajını seyrettim. E, bayağı iyi gidiyor yurt dışında Ferhat yani. Şu anda kendi takımı da Polonya'da da Polonya çünkü voleybol ülkesi biliyorsun. E, güzel bir yerlerde. Bakalım nasıl olacak? Ve hareketli, canlı, süratli top oynayan bir takımı var. Bakalım göreceğiz.
Çok kolay olmayacak. Zaten kendisini oralara atan takım kötü takım olmaz. E, ilk altıya kalan takımlar e, mücadele eder.
Evet. Güzel maç olacağına inanıyorum ben.
Aksiyonlu güzel maç. Ama abla sonuç bizim lehimize olsun. Vakıfbank tamam mutlaka.
E, tabii ki, tabii ki onu istiyoruz ama hani güzel maç, hani tamam Vakıf zirvede, Imoco orada diye düşünmeyelim.
E,
Daha canlı maçlar olsun. Neticeyi belki biz öyle görüyoruz, favori olarak görüyoruz ama iyi maçlar olacağına inanıyorum.
hı. Notlarında varsa kapatmadan e, Eczacıbaşı Fenerbahçe'nin rakiplerini de şöyle kısaca bir değinelim. E, onların da kimlerle oynayacağı ve durumları, İtalyan temsilcileri e, ve e, ne durumdalar, e, şansımızın kaçta kaç olduğunu düşünüyorsun?
Var. E, ben, ya Fenerbahçe Novara ile oynayacak. E, Eczacı da Busto e, Zero ile oynayacak. Valla onlar sanki baş edecek gibi geliyor bana. Yani bir Imoco gibi olduklarını sanmıyorum. Ben seyretmedim ama e, bizim takımlarımız da iyi. Hani dediğim gibi Şampiyonlar Ligi ayrı bir havada. Geçeceklerini düşünüyorum. Üç takımın da geçeceğini ümit ediyorum. Zaten İnşallah bir kazaya uğramazsak, günlerinde ve iyi top oynarlarsa inanıyorum ki üç takımımız da geçecek.
Üç takımda
Vakıf zaten onu favori görüyoruz ama diyoruz yine de top yuvarlak, hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmaz.
Hepsi için geçerli. O günü çok iyi konsantre olmaları gerekiyor.
Hepsi için geçerli.
O maçın havası başka tabii ki. İnşallah geçeceğiz.
Güzel dileklerle e, Atina'dan enerjiyi gönderdin e, takımlarımıza. Avrupa'da mücadele eden üç takımımıza da başarılar diliyoruz. Onların başarısına alıştık. Onların güzel skorlarına alıştık. E, dolayısıyla da e, beklentimiz de büyük oluyor abla bu yönde. E, hani bir sene iki sene değil, her sene üzerine koyarak takımlarımız Avrupa'da adlarını artık e, üste kadar taşıdılar. Hedefimiz kupalarla bu e, başarının kupaya ta- taşlanması tabii ki. Doğal bir istek olduğunu düşünüyorum.
İnşallah. Ben olacağına inanıyorum.
E,
Biz artık kolay kolay Şampiyonlar Ligi'nin zirvesini bırakmayız. Çok iyi takımlarımız var. Çok iyi gençlerimiz yetişiyor. Yalnız öyle görmeyelim. Tabii ki yabancı takviyesiyle oluyor belki ama e, Türkiye'de bayan voleybolu, kadın voleybolu bayağı üst düzeylere çıktı. Ya ben gençler için seviniyorum derken e, milli takım odaklı seviniyorum diyorum.
bu heh, tam oraya oraya bağlayacak.
Çünkü milli takıma yani çok daha iyi bir şekilde olimpiyatlara mesela çok daha iyi bir şekilde gidebileceğiz diye düşünüyorum.
Ki e, bunu sadece çok önemli dediğiniz e, yerli oyuncuların performansı ne kadar yükselirse milli takımımıza da o denli yansır. Hatta ben şuradan da e, biraz size pas atmak istiyorum.
Aynen.
E, yerli oyuncularımız, genç olan, yaşları henüz e, çok genç olan oyuncularımızın performansı önemli çünkü yaş kategorisi de e, önemli. Yani oradaki mücadelede de oyuncularımızın ayakta kalması, kondisyonlu olması, maç eksiği olmaması, ne kadar süre alırlarsa her kategoride, yaş kategorisinde de milli takımımız üste doğru taşır.
Tabii. Bir şey söyleyeyim, ben şu anda zannediyorum ki milli takımda da güzel bir jenerasyon yakaladık şu anda. O Neslihan'lı eski Özlemli takımdan sonra şimdi bir ara olur gibi oldu ama çok güzel bir e, jenerasyon yakaladık ve çok güzel, çok boylu, çok iyi oyuncularımız var her mevkide.
Evet. Yani
Ee, çok iyi gideceğine inanıyorum yani. Bundan sonra bir on senemiz önümüzde güzel olacak diye düşünüyorum.
biz e, takımlarımıza sunulan son dönemlerdeki başarılarından dolayı e, milli takımlarımızın e, aldıkları o ünvanların yıllık, anlık olmamasını dilediğimiz için bunu soruyorum. Çünkü artık bir filenin sultanları, filenin efeleri gibi e, kendilerine çok yakışan bir ünvan aldılar başarılarından dolayı. Bunun anlık bir dönemlik olmaması adına özellikle size sordum. E, e, yerli oyuncuların performansının iyi olması çok önemli diye. Şimdi bir jenerasyon yakaladım diyorsunuz.
Evet.
on yıl, belki daha fazla.
O, tabii çünkü arkadan daha çok gelenler var. Ee, gelen oyuncularımız var. İşte onun için dünkü maçta yabancı antrenörler olmalarına rağmen e, genç oyunculara yer vermeleri beni çok memnun etti açıkçası.
Evet.
E, gerçekten e, inşallah önümüzdeki yıllarda çok güzel başarılar alacağız. Yani milli takımda olsun, kulüplerde zaten alıyoruz. Ama milli takımlarda da büyük başarılar geleceğine inanıyorum.
Başarı, başarıyı getirir. Başarı e, gelen, yani arkadan gelen jenerasyonun da iştahını kabartır. Bayrağı daha yukarı taşımak için daha hırslı, daha hevesli olurlar. E, daha güzel bir ortam olur diye düşünüyorum. Güzel dileklerle kapattın abla. Umarız hem kulüpler düzeyinde hem milli takım düzeyinde e, güzel sonuçlar alıp e, voleybolu hak ettiği yere, hak ettiği şu anki yerinden daha da iyi yerlere taşırız.
İnşallah, inşallah. Hep amacımız o zaten.
Evet.
Yani bu başarılarla zaten bu kadar gençleri görüyoruz sahalarda.
Aynen öyle abla.
Başarıları gördükleri için görüyoruz. İnşallah tüm e, takımlarımıza Şampiyonlar Ligi'nde ben başarılar diliyorum. Heyecanla o günleri bekliyoruz, maçları seyredelim diye. Herkesin yolu açık olsun.
Çok teşekkürler. Atina'ya çok çok selamlar. Haftaya umarız güzel sohbetinde yine beraber oluruz abla.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Zadik'ciğim. Sen de selamlar.